Merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda şimdi şeyimizi yaptık. Biraz modifiye yaptım. Bir tane video yaptım. O şey çıktı işte. O biraz kötü oldu. Onu sildim arkadaşlar. Hemen yaptım bunu. Arkadaşlar ben arabayı süper yapacağım. Arkadaşlar hemen süspansiyon yapalım arabaya. Çok şeyde. Bakalım bir 500'lüğüne. Çok az. 1000 çok az. 1700 yapalım arkadaşlar. Paramız bol. Arkadaşlar şimdi süspansiyon yaptık. Şimdi transmisyon yapalım. Transmisyon. Anlamadım transmisyonu. Beğenmedim, yapmayacağım. Turbo arkadaşlar basmamız gerekiyor. Tabii ki. Gitti turboya bayağı. Bakalım. Arkadaşlar turboyu yaptık. Arkadaşlar dörtlü turbo oldu. Sonuçta Lamborghini arkadaşlar. Arabam Lamborghini arkadaşlar. Bundan daha iyi bir araba göremezsiniz dünyada. Venom ne ya? Venom. 200 TL. 200 TL <laughs> cezası var o işlerin arkadaşlar. 200 TL ceza kesiyorlar. <laughs> Şaka şaka arkadaşlar, şaka şaka. Hemen çıkalım. Çıktım arkadaşlar. Şimdi arabamızı mükemmel yaptığımızda biraz basalım. Arkadaşlar çok güzel olmuş arabamız. Oo arkadaşlar araba hiç sakin değil, durmuyor arkadaşlar, durmuyor. Öyle güzel bir araba. Arkadaşlar ben bunu gezinme arabası yaptım. Gezineceğim ben bununla. Oha arkadaşlar öküz. Önüme çıkıyor ya. Ama sen kimsin? Kimsin oğlum sen? Kimsin? Kimsin? Gelsene. Hadi polis. Hadi silahımı alayım. Alırım silahları. Sonra senin kalbine sıkarım o silahı. Binelim. Artistlik yapıyor gelmiş bize.
Bize hiç kimse artistlik yapamaz. Arkadaşlar şimdi ben bu arabayı evime götüreyim direkt. Ama arkadaşlar o Audi var ya, hep benim garajıma ışınlanıyor. Herhalde polisler o arabayı alıyor. Onun arabasına ışınlan diyor. Işınlan dedikten sonra da o araç da benim yanıma ışınlanıyor işte. Arkadaşlar hemen basalım. One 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 one. One one one. Bum diye basarım. Küt diye giderim. Çat diye basarım. Kat diye giderim. Kat diye basarım. Pat diye giderim. Hemen de evimize giderim. Hadi bakalım git işaretle. Ha, işaretle. ESC çık. Arkadaşlar video güzel oluyor mu? En şey yani. Arkadaşlar yani en önemli şey videonun güzel çıkması, kötü çıkması. Arkadaşlar bu arada tabletten veya PlayStation'dan oynamıyorum. Tabletten zaten GTA 5 oynanmıyor. Bilgisayardan oynuyorum arkadaşlar. PlayStation'dan da oynamıyorum. PlayStation sevmiyorum. PlayStation'da hem sevmiyorum hem oynayamıyorum arkadaşlar. Hemen gidiyorum arkadaşlar, basıyorum. Oo, arkadaşlar çok hızlı. Gerçekten. Arkadaşlar hız testi. Şuraya bir şey geçsin. <laughs> <laughs> Bak şunu yapsan çok like alır mı, abone olur mu? Bak şunu. İşte. Bizim agalarla futbol oynayış şekli. O sırada karşı takım. Tut tut tut. Onun üstüne bir de edit koyuyorsun. Harika olmaz mı? 8-7 abonem var bir de, çok fazla. Abi oha baksana ya. Çok fazla Ferrari var. Ama benim Lamborghini daha iyi.
Ferrari sevenler, onlara sesleniyorum buradan. Ferrari sevenlere de özel. Ferrari'de aynı şeye yaptırırım. Ferrari'de. Yorumlar kapalı arkadaşlar. Açmam nasıl açacağım bilmiyorum arkadaşlar. Video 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 video. Arkadaşlar ben bunu koymayacağım uyanıklık yapıp. Oraya koysam ışınlanıyor. Koymazsam ışınlanmayacak. Abi dur. Sürtmüşüz. Heh, gel en kötü yerde burası. Abi dur, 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 hadi hadi. Abi.